Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftalardır aradığımız Macar'ı bulduk sonunda. Teyzemin oğlunun damındayız. Ee, sağ olsun kendi yardımcı oldu bana. Kuşumuz şu. Dişimiz güzel. Erkeğe de araştırdık ama bunu bulabildik sadece. İnşallah e, cücüğünü büyüttükten sonra bendeki dişi bununla çite atacağız. <clears throat> Kardeş bu kuşlardan uçan var mı?
Uçan var kardeşim.
Ya bunlar tabi sezon bittiğinden dolayı kanatları kırpık.
Aynen. Bir on tane on iki tane kaldı kanadı açık olan.
Çoğunun. Evet. Evet ben de kırptım zaten damda kuşları da.
Evet.
Tabi videoda çekmedik.
Evet.
Arkadaşlar kısmet olursa inşallah bu sezonda, önümüzdeki sezonda, bu sezon bitti artık. Yeni çıkan cücüklerimizi, arkadan yetişen cücüklerimizi uçuracağız. Yazın alıştıracağız onları. Seneye sezonda kısmet olursa inşallah onları da uçuracağız. Toplu şekilde. Arkadaşlar Macar şöyle yakından göstereyim. Kuşumuz bu. Yani bizim dişiye göre güzel. Hani boylu boylu cücükler alacağız inşallah.
İnşallah kardeşim.
Ee, vallahi kardeş dur bakalım niyetimizde kendi cücüklerimizi uçurmak ya.
Aynen.
Ee,
Neslini bilmiyoruz ama tuttuğumuz bir kuş.
aynen öyle.
Ne verecek? Şansa kadere.
Vallahi işte deniyoruz. Biz de hani şöyle hani alıyor çite atıyor sürekli cücüklerini alıyor değil. Biz de deniyoruz. Hani güzel verdikten sonra iki üç karın cücüğünü deniyoruz. Güzel verdikten sonra o şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Bunlar da uçanlar bir uçursak Selçuk. Hem videoda gösteririz arkadaşlara.
Olur.
Ey maşallah.
O zaman.
Zaten kuşların kuşların çoğu kırpık ya. Şöyle birkaçı da şurada.
Evet, kuşumuzun çoğu.
Bunlar şöyle söyleyeyim. Eskiden kaç senelik kuşlarım var elinde?
Ee, kardeşim e, fazla eski kuşum yok. Neden dersen ben bırakmıştım.
Evet, evet.
Bir yedi tane geri kuşum geldi. Ee, ötekilerin hepsi yeni kuşlarım.
Anladım. Ya zaten şu kırpmadıkların herhalde yeni yeni alıştırdıkların.
Evet, bunlar yeni alıştırdığım kuşlar. Garip kuşlar.
Evet.
Yani öyle şey yok.
İnşallah kısmet olursa seneye. Arkadaşlar seneye bol bol kuş dökme videolarımız olacak. Yani bunları paylaşacağız sizlerle. Kısmet olursa ben vereceğim on beş yirmi tane. İşte Selçuk teyzemin oğlu kısmet olursa inşallah onunla birlikte Dökmeleri yapacağız.
Var. Üç tane de yarışma kuşumuz var.
Evet.
Ee, Ceyhan, Adana, İskenderun, Hatay. Buralardan bir dökme yapacağız onlarla.
Yani arkadaşlar hani inşallah kısmet olursa yani seneye sezonda yani bunların hepsini videoya alacağız. Sizlerle paylaşacağız. Ya şu anki amacımız zaten haftalardır macara arıyorduk. Onu da bulduk. İnşallah şu bendeki dişi de yavrusunu büyütür. Kısmet olursa bununla çit atacağız.
İnşallah kardeşim. İyi cücük verir de inşallah.
Vallahi vallahi kardeş işte kendi yavrularımızı almaya çalışıyoruz biliyorsun sen de. Hani dışarıdan bilmediğimiz kuşu değil de kendi bildiğimiz kuşlarımızı çite atıp onların yavrularını uçurmak niyetimizde. Vallahi bunlar da bayağı yükseldi ama gitmezler inşallah.
Gitmezler. Açılıyorlar da onları da kırpacağız.
Ee, vallahi havalar ısındı artık. Kuşlar durmuyor yerinde.
Egemen.
<clears throat> Maşallah. Arkadaşlar, kardeşimin kuşları da güzel. Allah hastalık ve vermesin. Yani sizin de başınıza gelmiştir. Yani bu hastalık geldi mi kuşlar direkt götürüyor, hiç affetmiyor. İşte kuşlarımız bunlar. Kısmet olursa seneye zaten bol bol döküm videolar da gelecek. Kuşlarımızı uzaklardan bırakacağız. Posta, yarış postalarının ayrı bir dökümü olacak. Normalde uçum postalarının ayrı bir dökümü olacak. Bunların hepsini videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağız.
Yavru postam yeni geldi.
Şu değil mi? Şu.
Evet. Bu yavru postam yeni geldi.
Evet.
Yeni süne diyoruz. Ağzını da görüyorsunuz zaten.
Evet. Ya bun, bununla bunun diğer eşi nerede?
O da buralardadır da. Biri de orada zaten e, şeyde.
Şu en uçtaki zaten bunların abisi oluyor değil mi?
Evet, onların abisi.
Şu. Evet, çok güzel. Ya arkadaşlar zaten bizim niyetimiz hani böyle sürekli yarışlar yapmak değil. Hani biz kuşumuzu kendi evimizde yetiştirdiğimiz kendi kuşlarımızı hani olabildiğince ne kadar uzaklıktan dökeriz, ne kadar mesafeden geri gelir. Hani biz öyle atıyorum uzak mesafe yüz, yüz kilometre, iki yüz kilometre, üç yüz kilometre değil de hani biz Osmaniye'de yaşadığımız için Osmaniye'nin çevrelerinden Ceyhan olsun, İskenderun olsun hani, hani bu mesafelerden kuşlarımız gelirse kafi, bize yeterli. Yani niyetimiz zaten o yönde.
Aynen.
Hadi inşallah bu kuş da güzel bir cücük alırız.
İnşallah kardeşim.
Ya zaten şu an elimde e, kısmet olur ölmezse eğer yetişirse on bir tane cücük var. Alttan gelen.
İnşallah hastalık bir şey olmazsa, ölmezse güzel.
Ya zaten tek derdimiz hastalık gelmeden, cücükler ölmeden büyütmek. Ne kadar ilacını versek de ölüyor. Bakalım kısmetimizde kaç tanesi varsa onları uçuracağız seneye sezonda.
Evet.
Arkadaşlar kuşumuz bu. Tekrardan göstereyim şöyle.
Bunlar da kuş canavarı.
Maşallah. Adamlar küçükten yetişiyorlar ya.
Bunlar kuş canavarı. Sürekli uçsun.
Evet. Ya da en güzeli ya. Çocuklar dışarıda sokakta dolaşana kadar ya kuşlarla senin yanında, gözünün önünde olur. En güzeli. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.